Atatürk Samsun'a çıktığı zaman düşmanlar yurdumuzu işgal ettiler. 500 köyümüzü helak ettiler. Kimi öldü, kimi kaçıp gittiler. Atatürk Samsun'a çıktığı zaman. Atatürk Samsun'a çıkıp gelince, çareler aradı inceden ince. Güzel yurdumuzu boğdu sevince, Atatürk Samsun'a çıktığı zaman. Samsun'daki yiğitleri aradı. Samsun'a gelmesi işe yaradı. Vatanın kırılmıştı kolu kanadı, kırılan yarayı sardı Atatürk. 4 kişilik bir landoya bindiler. Mamur Dağı'nda bozuldu da indiler. En sonunda düşmanları yendiler. Atatürk Samsun'a çıktığı zaman. Albay Kazım Atatürk'ün yanında, 5 çetemiz nöbet tuttu Çakallı'nın hanında. Düşmanlar kol gezdi Türk vatanında. Düşmanı yurdundan sildi Atatürk. Uğrar yolu tam kavağın içine. Bu milletin cezası ne, suçu ne? Bu acıyı sindiremez içine. İyi ki Samsun'a geldi Atatürk. Kervan konar Çakallı'nın hanına. Bir tek albay, iki doktor alır yanına. Yakışan budur Atatürk'ün şanına. Kavak'a doğru gider Atatürk. Kavak'ta topladı bütün milleti. Defetti başımızdan koca illeti. Yaşayanlar gördü bu rezaleti. Vatanı sevenleri bildi Atatürk. Yusuf Akal der ki emir buyurun. Paşamız ne derse halka duyurun. Bize de silah mermi ayırın. Düşmanlar buraya girdiği zaman. Paşam size her uyumu sağlarız. Gerekirse silahları yağlarız. Düşmanları tutup tutup bağlarız. Düşmanlar buraya girdiği zaman. Ekrem Bey'in sözü ne kadar tatlı. Emrine verilir 200 atlı. Atamızın sözü daha şefkatlı. Hepsinin yüzü güldüğü zaman. Samsun'dan çıktı, Havza'da yattı. Bu vatana can yoldaşı çoğalttı. Hain düşmanları yurdumuzdan attı. Atatürk Samsun'a çıktığı zaman. Düşmanlar yurdumuzu işgal ettiler. 500 köyümüzü helak ettiler. Kimi öldü, kimi kaçıp gittiler. Atatürk Samsun'a çıktığı zaman. Atatürk Samsun'a çıkıp gelince, çareler aradı inceden ince. Güzel yurdumuzu boğdu sevince, Atatürk Samsun'a çıktığı zaman. Samsun'daki yiğitleri aradı. Samsun'a gelmesi işe yaradı. Vatanın kırılmıştı kolu kanadı, kırılan yarayı sardı Atatürk. 4 kişilik bir landoya bindiler. Mamur Dağı'nda bozuldu da indiler. En sonunda düşmanları yendiler. Atatürk Samsun'a çıktığı zaman.
Albay Kazım Atatürk'ün yanında, beş çetemiz nöbet tuttu Çakallı'nın hanında. Düşmanlar kol gezdi Türk vatanında, düşmanı yurdundan sildi Atatürk. Uğrar yolu tam kavağın içine, bu milletin cezası ne, suçu ne? Bu acıyı sindiremez içine, iyi ki Samsun'a geldi Atatürk. Kervan konar Çakallı'nın hanına, bir tek albay iki doktor alır yanına. Yakışan budur Atatürk'ün şanına, Kavak'a doğru gider Atatürk. Kavak'ta topladı bütün milleti, defetti başımızdan koca illeti. Yaşayanlar gördü bu rezaleti, vatanı sevenleri bildi Atatürk. Yusuf Akal der ki, emir buyurun, paşamız ne derse halka duyurun, bize de silah mermi ayırın, düşmanlar buraya girdiği zaman. Paşam, size her uyumu sağlarız, gerekirse silahları yağlarız, düşmanları tutup tutup bağlarız, düşmanlar buraya girdiği zaman. Ekrem Bey'in sözü ne kadar tatlı, emrine verilir 200 atlı, atamızın sözü daha şefkatlı, hepsinin yüzü güldüğü zaman. Samsun'dan çıktı, Havza'da yattı, bu vatana can yoldaşı çoğalttı, hain düşmanları yurdumuzdan attı, Atatürk Samsun'a çıktığı zaman. Bu destanı yazan ve bizlere kadar ulaştıran rahmetli Kadir Oypan dedemizin makamı cennet olsun, mekanı cennet olsun inşallah. Hepinizden ona bir dua okumanızı istiyorum. Ben de dilimin döndüğü kadar anlatmaya ve okumaya çalıştım. Okuduğumuz cümlelerde, mısralarda hatamız olduysa affola. Samsunlu olduğumuz için gurur duyuyoruz. Allah'a emanet olun.